Hay Allah, gevşemiş vidası bunun da.
Ay uğraşmayın o zaman, yeter bırakın yani yeterince fotoğraf çektik.
Yaklaşık bin tane falan.
Ben kahveler hazırlayayım.
O, otur, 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 otur. Tamam, ayarladım, tamam. E, kameraya gülümseyelim. Şimdi şöyle bir mizansen yapalım.
Ay lütfen yeter artık Allah aşkına Hüseyin Bey, vallahi çakan flaşlardan gözlerim karardı.
Flaşsız çekeyim Gülten Hanım.
Babacığım bence de bu kadar fotoğraf yeter.
Peki, siz nasıl isterseniz. Masayı toplayalım o zaman, tombalaya başlayalım.
İnanmıyorum. Gerçekten tombala mı oynayacağız?
Tam bir yılbaşı klasiği.
Güzel olurdu. Kartları da hazırladım. Gülten Hanım.
Ay vallahi siz oynayın, ben televizyona falan bakarım.
Yok canım, eğer siz... Çocuklar da istemiyor zaten.
Bu sefer de beni arıyor.
Ali mi?
Oo.
Zeynep.
Efendim Ali?
Hadi gelin ya. Parti başladı burada.
Yok biz gelemiyoruz, evde oturuyoruz.
Hadi ya.
Kalabalık mı çok?
Üf. Yıkılıyor.
Tanıdık var mı?
Yok. Kuzeyler gelecekti. Onlar da yan çizdi en sonunda. Evde takılacaklarmış.
Hı, anladım. E, kusura bakma biz de gelemiyoruz.
İyi ne yapalım? Siz kaybedersiniz.
İyi seneler.
İyi seneler. Lan iki kişilik parti mi olur be? Bir Allah'ın kulu da gelmiyor ha. Bütün rehberi taradım işte. Z, en son Z.
Çok kızdı.
Aslında yemek bittiğine göre biraz uğrasak.
Uğrayın siz. Biz oturuyoruz nasıl olsa. Çocuk çok ısrar etti.
Yani beş dakika uğrayalım, çocuğun da gönlü olsun.
Olabilir aslında. Hem kalabalık da değilmiş. Siz yalnız sıkılmazsınız değil mi?
Ne münasebet. Biz sizinle televizyon seyrederiz değil mi Gülten Hanım?
Hadi o zaman Ali aramadan kalkalım.
Ben de kalkayım sizinle.
Aa, olur mu?
Ay vallahi Hüseyin Bey o kadar zor geldim ki sırf son anda caymış olmamak için.
Ama daha
Ben bugün o kadar çok çalıştım ki çok yoruldum Hüseyin Bey.
yeni yıla girmedik.
Ay ben müsaade ederseniz evimde dinleneyim, evimde gireyim.
Peki nasıl isterseniz.
Ay vallahi fevkalade güzel ağırlandık. Yemeğimizi de yedik.
Afiyet olsun.
Sağ olun. Her şey için çok teşekkürler.
Geldiğiniz için ben teşekkür ederim.
Cemre, ben gelmeyeyim. Babamı yalnız bırakmayayım.
Aa, yok canım yok. Siz eğlenmenize bakın. Benimle burada oturup kös kös ne yapacaksın?
Ben de gitmem o zaman. Otururuz burada hep beraber.
Bakın böyle yaparsanız üzülürüm. Hadi gidin güzel güzel eğlenin arkadaşlarınızla. Siz beni düşünmeyin. Hadi, hadi söz dinleyin. Hadi bakalım hadi.
E hadi çıkıyor muyuz?
O zaman üstüme bir şey alayım. Giderken şu şapkaları, maskeleri de takarız.
Olur.
Seneye görüşürüz.
Bir sürü de masraf yapmışsın abi ya.
Canım sağ olsun. Allah! Kızlar! Ercan aç kardeşim müziği.
Haydi bismillah.
Ta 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 ta. Hoş geldiniz.
Eyvallah. Geç.
Gelin gelin buyurun buyurun. Ne haber?
İyidir, ne olsun? Kimse var mı?
Yine atsan yere düşmüyor.
Hı.
Yok be oğlum. Görmüyor musun? Garibanlar oynuyorsun. Ercan kıs lan müziği.
Abi hoş geldin.
Eyvallah Ercan. Ne yapıyorsun?
İyiyim, sen ne yapıyorsun?
Vallahi ne olsun.
Simay, Ercan.
Memnun oldum. Buyurun.
Kızları da aradım ısrar kıyamet. Cemre'yi, Zeynep'i falan.
Simay şunu koysana şuraya.
E, gelmiyorlar ama. Oturun oturun. Kimse gelmiyor. Siz ne yaptınız?
Ne yapalım ya?
Duramadınız, ev bastı geldiniz değil mi?
Daral geldi, çıkıp gelelim dedik buraya.
İyi yaptınız. Ee, ne ikram edeyim size, ne içersiniz?
Kafana göre.
İyi. En azından dörtlüyü tamamladık. En kötü okey oynarız.
Aa. E şimdi konuştuk. Cemre?
Benim Gülten Hanım.
Hüsnü, aman. Hüseyin Bey?
Açar mısınız? Bir şey soracağım.
Ay de ben müsait değilim ki şimdi. Hay Allah ya Rabbi. Buyurun.
Kusura bakmayın. Rahatsız ediyorum ama bir şey öğrenmem gerekiyor. Son günlerde birdenbire değişti tavırlarınız.
Anlayamadım.
Yani daha açık açık sorayım. Handan Hanım o gün sizin canınızı sıktı diye mi benden kaçıyorsunuz?
Sizden mi kaçıyorum? <laughs> Ay nereden çıkarıyorsunuz yani? Niye kaçayım sizden? Hem niye kaçayım?
Yani o gün o kadın bir şeyler ima etti diye dostluğumuz bozulacaksa
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Siz beni neyle suçluyorsunuz? Niye dostluğumuz bozulacakmış? Biz bu akşam sizde yemekte değil miydik? Hı? Yılbaşı yemeğini biz birlikte yemedik mi? Hayır ben anlayamadım şimdi. Niye böyle bir düşünce geçti ki sizden?
par topar kalktınız.
Uykum geldi.
Yani o zaman tamam ama başkalarının lafını önemseyerek hareket ediyorsanız üzülürüm.
Öyle bir şey yok. Ama ayrıca da insanların lafını da önemseyebilirim Hüseyin Bey. Çünkü ben bir kız çocuğu yetiştiriyorum. yirmi yıldır yalnız yetiştiriyorum. Bugüne kadar kimse ağzını açıp bir laf edemedi bana. Bundan sonra da etmeyecek.
Haklısınız. Ama güzel bir dostluk heba olsun istemem.
Ben de koskoca bir imaj heba olsun istemem. Yani gecenin bu vakti gelmişsiniz kapıma. Ben bu hallerde kapılara çıkmışım. Dul bir erkek, dul bir kadın olarak. Yani tam da yılbaşı gecesi. Yani hoş değil. Lütfen.
Haklısınız. Kusura bakmayın. Affedin. Biraz da içkinin cesaretiyle belki yarın çok pişman olacağım ama benim bildiklerimi siz de bilin istiyorum. Ben günün birinde sizin benden hoşlanma ihtimalinizi,
Ne?
yani beni sevebilme ihtimalinizi düşünerek hayaller kuruyorum.
Ne? Aa, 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 aa.
Şimdiden pişman oldum. Neyse. İyi seneler.
Başıma gelenler. Aa, tövbeler olsun. Oh! Aa, aa, aa.